Evet e, sevgili YouTube, sevgili dostlar. Bugün sizlere beraber bir e, Far Cry Primal Türkçe yamayla karşınızdayız. Unutmadan lütfen Türkçe yamamıza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben hemen P C'me yeniden format attım. Nedense tüm oyunlar açar açmaz hata veriyor, hata veriyor, hata veriyor. Ben de sizin oradan tekrardan format attım ama düzeldi. Düzelmesi hoşuma hoşuma gitti. En azından bu konuda rahatım. Yani formattan anlıyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Türkçe yama indirdim. Bakın açık açık diyorum, Discord sunucumda bunun linkini bulabilirsiniz. Discord sunucumda bunun linki mevcuttur. Ondan sonra ondan sonra ben bunun Discord sunucumda linkini vereceğim. Ondan sonra arkadaşlar bunu böyle kopyalayacağız. Ee, Far Cry dosyasına gelmemiz lazım. Ha, bu hatta orijinal oyunlarda geçerli. Cracked oyunlarda geçerli mi bilmiyorum ama orijinal oyunlarda geçerli. X'te Far Cry Primal Windows'ta otuz iki bit. Bakın arkadaşlar bunu böyle kopyalıyoruz. Yapıştırıyorum bakın dedim. Ondan sonra ne de bizim Ubisoft? Benim amaçlar bakın bir açayım. Bekliyorum ha şu anda evet açılmazsa evet bakın bekliyorum. Bak geldiği zaman bakın Türkçe geldiğini siz de göreceksiniz. Bakın oyun bildiğiniz tak diye Türkçe geldi. Bizzat oyunu Türkçe yani yapmışlar. Ondan sonra demeyin ki ya su nereye salladı, oyun niye Türkçe değil lan. Onlar bildiğiniz geliyor. Oyun yani bizzat yani Türkçe olmuş bu arada ses ayarlamayı unutmuşum arkadaşlar. Ses yani yüksek gelebilir, kusura yani bakmayın. Oyunu ayarladık. Oyunu Türkçe de yaptım. Far Cry Primal. Oyunu bizzat yani Türkçe de yani yaptım. Nasıl yapıldığını bak size gösterdim. Discord sunucumda linki mevcuttur. Oraya tıklayıp gidip direkt alabilirsiniz. Şimdi ben oraya atacağım, ayarlayacağım. Direkt orada tıklayıp tak diye de alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar göstereyim hatta. Bakın her yerde bakın. Bu Türkçe, Türkçe harfleri de bakın mevcut. Gördüğünüz üzere. Başka herhangi bir şey göstermemi istiyorsanız göster. Ben bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Oynamayacağım bak ben demiyorum. Sizler için arkadaşlar özellikle bu Türkçe yama yaptım. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz. Seviliyorsunuz.